Merhaba, bu videoda IX Roleplay'e nasıl giriş yapabileceğinizi göstereceğiz. Öncelikle sunucumuza giriş sağlayabilmeniz için GTA 5'in orijinal bir kopyasına ihtiyacınız var. Oyunu Epic Games, Steam veya Rockstar Games'ten satın alabilirsiniz. GTA 5'in orijinal bir sürümüne sahipseniz RageMP'nin resmi internet sitesine giderek RageMP başlatıcısını indirin. İndirdiğiniz dosyayı açarak ekrandaki gibi kurunuz. Aman dikkat! Rage Multiplayer'ı sakın GTA 5'in kurulu olan dosya dizinine kurmayın. Ardından ekrandaki gibi sunucu listesine gidin ve IX Roleplay sunucumuzu arayın. Sunucumuza bağlandıktan sonra gerekli olan tüm dosyalar yüklenmeye başlayacaktır. İşte bu kadar basit. Aramıza hoş geldin. Eğer herhangi bir sorun yaşarsanız ekranda bulunan Discord sunucumuza katılarak bizlerden her zaman destek alabilirsiniz.